Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün yeni kümes, yani yeni kümes demeyelim de kümesimize büyütüyoruz arkadaşlar. Tekrardan kümesimizi büyütüyoruz. Neden diye sorarsanız şu çadırımızı kaldıracağız. Kümesi, tahta kümes daha randımanlı arkadaşlar. Büyük kazlar için. O sebepten dolayı o kümesi kaldıracağız. Şimdi şöyle bir çevirelim. Şöyle bir geçiş yapalım. Evet. Çadır burada arkadaşlar. Çadırın içi ne kadar olursa olsun arkadaşlar nem rutubet yapıyor. Ne kadar penceresi olsa, çift kapısı da olsa, o olsa bu olsa oluyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani sağlık açısından hayvanların sağlığını tehdit eder mi? Evet arkadaşlar, ediyor. Bakın burası yerler ne kadar kuru, temiz. Çünkü havadar olduğu için çadırın içi çamurlu arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Şöyle devam edelim. Önce kazlarımızı bir gösterelim. Hem ufaktan bir başladık. Ufak ufak çakmaya. Ha maliyettir, odur budur. Onların hepsi bitsin, etsin. Kümesi büyütelim. Ne kadar yapacağız dersek ne kadar büyüteceğiz arkadaşlar? Bir bu kadar daha büyüteceğiz. Şöyle. Burası 18 metre uzunluğu. Bir 18 metre daha uzatacağız arkadaşlar. Buradan biz başladık zaten. Şöyle yan duvarını yapmaya başladık. Tahta da geldi. Elimizdeki tahtalarla yaptık. Şimdi yeni tahta aldık. Bugünden itibaren inşallah tahta geldi. Şunlar elimizdeki kalan tahtalarda. Onu dün başladık. Şöyle 3'er metrelik zaten bunlar arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha ya, en son yanına bir tane daha gelecek. Şu karenin yanına bir tane daha gelecek. 6 tane olacak. Eğer bir aksilik olmazsa öyle düşünüyoruz. 6 tane yapıp <clears throat> yaklaşık 36 metre uzunluğunda, 4-5 metre gibi de genişliğinde olacak arkadaşlar. Şimdilik böyle. Tahtalar burada. Yan duvarlarını falan başladık dediğim gibi yavaş yavaş. Tahtaları getirdik. Kazların keyifleri yerinde. Her gün yağmur yağıyor. Dün öteki gün falan. İşte yağmura rağmen yavaş yavaş yapıyoruz arkadaşlar. Bir yandan depoda işlerimiz sürüyor. Bugün veya yarın şeyleri çıkıma alacağız. Artık çıkım ünitesine koyacağız. Elimizde bir miktar yumurta vardı. Yarın tekrar 300 tane yumurta yükleyeceğiz. Allah nasip kısmet ederse. Bu ay sonunda Yani Kasım'ın sonunda Aralığın başı gibi civciv çıkımımız olacak. İhtiyaç sahiplerine verebiliriz. Zaten bizimkilerin bir kısmı yerlerine gidecek, bir kısmının da tarihleri var. Ondan dolayı onların büyük parti satışların tarihleri var. Onların tarihleri değil, bu küçük parti çıkışlarda böyle 100 tane 200 tane isteyenlere de 50 tane 100 tane isteyenlere de vereceğiz arkadaşlar. Kerestelerimiz burada. Bizim ağlayan köpeğimiz burada. Ha, keyfini bozmadan havlıyor. Yatmış yere. Lan bari keyfini bozarak havlasaydın. Heh. Tarçın neredesin? Heh, sen de buradasın değil mi? Sana havlıyor herhalde bu. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi keyifler yerinde. Biz birazdan tekrardan çalışmaya devam. Kazlar alıştılar artık yeni yerlerine. Bunlar da yemeklerini yedi, karınlarını doyurdular. Yayılıyorlar sağda solda. Hava bugün maşallah güzel. Ama belli olmuyor. Her an yağmur yağabilir. Bir anda hava güzel, bir anda şu uyuyor mesela şurada. Bu gürültüde nasıl uyuyorsa artık kafayı sokmuş. Lan bir bağırmayın. Normalde bu kadar gürültü etmez bunlar. Çiftleşme zamanı olduğu için, eş tutma zamanı olduğu için çok gürültü ediyor arkadaşlar. Neyse biz devam edelim. Bakalım bugün nereye kadar yapacağız. Bugün videonun sonunu tamamlarız. Bakalım. Şimdilik bu kadar. Akşam bu videoyu inşallah yayınlarız bakalım. Bitirebilirsek. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle aşağıya da yapıyoruz. Karşı bitirdik. Karşının duvarı bitti. Ya ufak tefek rütuşları var. Onlar hallolacak. Ama genel olarak bu oldu arkadaşlar. Şurayı da böyle alçak yapıyoruz. Oraya tel gelecek şu yandaki gibi. Şu yan taraftaki aynısı buraya da devam edecek. Üstü brandası her şeyiyle beraber. Teliyle beraber bu şekil. Burası da böyle. Böyle bu tarafa doğru. Şimdi 1, 2, 3. çakılıyor. Şu karşı gibi 6 tane olacak. Böyle 3'er metrelik yani 18 metre gibi olacak burası uzunluk. Toplam uzunluk arkadaşlar 36 metre olacak. Buradan böyle şu ileriden en baştan kümesten başlayıp şuradaki bitiş yeri şurası 36'ya yaklaşık 5 gibi arkadaşlar.
5 metre gibi genişlik, 5 metre gibi uzunlukta 36 metre gibi olacak. Şu karşıdaki çadır kalkacak. Buradan karşıya tarafla bu taraf böyle meydanlık gibi açılacak arkadaşlar. Bayağı bir uzun bir genişleyecek buralar. Hayvanların da gezme alanı rahat olacak. Biz de görüş alanımız iyi olacak. Çadır bizim önümüzü kapatıyordu. Hem de içeride terleme yapıyordu. Büyük kazlar için pek uygun değil böyle tünel tipi çadırlar. Ama makaslı yüksek 5-6 metrelik yüksek çadırlar, onlara bir şey diyemem. Onlar olabilir. Ama bu tünel tipi pek kullanışlı değil arkadaşlar. Tavsiye etmiyorum. Şimdiden söyleyeyim. Duvarları böyle. Şu üzerindeki 5-10'lar uçları kesilecek arkadaşlar. Böyle durduğuna bakmayın. En son hepsi hallolacak. Şimdi şöyle bir çekelim dedik. Tarçın da peşimizi bırakmıyor bu arada. Dediğim gibi kazların keyfi, hali, vakti her şey yerinde. Oynuyorlar, zıplıyorlar. Kimisi kenarda güneşleniyor. Hava güzel, güneşli, açık hava. Çiftleşiyorlar, birleşiyorlar. Bir şeyler yapıyorlar sonuçta. Birazdan yem saati gelecek onların. Zaten akşam üstüne doğru ilerliyoruz zaten. Birazdan yem veririz. Ondan sonra ufak ufak yem yedikten sonra da bir çekim daha yaparız. Oradan da vedalaşırız inşallah. Bugün böyle arkadaşlar. Bugün sahadayız. Bugün böyle sahadayız. Yarın inşallah 300 tane yüklememiz olacak. Yumurta yüklememiz olacak makineye. Ondan sonra ayın 2'si veya 3'ü gibi Kasım'ın bir miktar, videonun başında da söylemiştim, bir miktar kaz çıkışımız olacak, civciv. Civciv çıkışımız olacak. Bundan sonra peyderpey olur arkadaşlar elimizde. Yavaş yavaş sezonu açtık biz artık. Ufak ufak elimizde peyderpey kaz civciv olur. Ama gerçek anlamda yüksek mevlalarda, yüksek miktarlarda Ocak ayından itibaren olmaya başlar. Yumurta sayımız o zaman çok daha iyi artar. Şimdiki elimizdeki böyle isteyen 100 tane, 200 tane, 150 tane o tarz isteyenler olursa o tarz karşılayabiliyoruz. Ama dediğim gibi bizim şimdi 3000, 5000, 7000 gibi böyle toplu siparişlerimiz var. Onların da zaten Şubat ayından itibaren devamlı onlara çalışacağız artık. Bütün makineler oraya çalışacak. İlk etapta biz şimdi az isteyenlere, düşük miktarda isteyenlere inşallah vermiş olacağız.
İşte Ocak ayına kadar yavaş yavaş peyderpey isteyenlere göndermiş oluruz inşallah. Neyse arkadaşlar. Bizim Ziya kardeşimiz başladı şimdi. Şimdi ben de gideyim, beraber çakalım, bitirelim. Yani bitirelim derken işte ne kadar yapabiliyorsak o kadar. Oradan devam edelim. Şimdilik biz devam edelim. Siz de devam edin. Buluşuruz bir yerde. Evet.
Oradan doğru çek.
Tamam. Evet arkadaşlar. Gece mece devam. Kazları koyduk. Kazlar yok. Şimdi projektörü de aldık yanımıza buradan. Böyle en azından şöyle şeyleri bitirdik. Bir çatısı kalacak herhalde inşallah. Bugün böyle böyle bitireceğiz karanlıkta. Artık
5-10'dan çek ama.
birkaç güne kadar, yani 2-3 güne kadar inşallah tamamlanır. Şimdi yarın falan başka işlerimiz var. Bir iki gün başka işlerimiz var. Buraya bakamayacağız. Hadi bakalım. Arkadaşlar, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.